Bu dersimizde Canvas içerisine bir resmi background olarak nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Canvas'ın içerisine direkt background olarak kullanmak değil, çizdiğimiz belli bir alanda bir dışarıdaki imajı background olarak kullanma işlemini yapacağız. Bunun için hemen tekrar diğer derslerde olduğu gibi yeni bir buton ekleyelim. Butona klikleyince çünkü bu işlemi yapmaya çalışacağız. Pattern create diyebiliriz ve bunun için fonksiyon ismimizde pattern create fonksiyonu oluşturabiliriz. İmaj dolgu oluştur olarak düzeltirsek daha doğru olur. Bunun için hemen pattern create olarak bir fonksiyon oluşturup bu fonksiyon içerisinde işlemlerimizi yapacağız. Fonksiyonumuzu oluşturuyoruz ve artık çizimimize başlayacağız. Nereye çizeceğimiz her zaman olduğu gibi C'nin içerisine elde edeceğiz veya yeni bir JavaScript içerisinde de canvas elementini oluşturabilirsiniz. Create element olarak. Bunun içerisine bir con, yani C'nin içerisindeki context'i hemen get context'i atamış oldum. 2D olarak standart kullanılan bir yapıyı buraya ekledik ve bu işlemden sonra artık sıra imaja geldi. İmaj, dosyanın kayıtlı olduğu yerde bir imaj dosyası kaydettim. Gördüğünüz gibi logo.png, üzerinde çalıştığımız dosyada 05.html dosyası, logo.png'yi yükleyerek devam edeceğiz. Öncelikle bir imaj nesnesi oluşturuyorum. New image. Bu işlemden sonra source olarak dışarıdaki adresini veriyorum imajın. Dosyalar yan yana olduğundan dolayı logo.png yazmam yeterli olacak. Eğer bir klasör içerisinde olmuş olsaydı o klasörün ismi slash, yani link olarak kullanacağımız standart src içerisinde yazdığımız yöntemi burada da kullanıyoruz. Yükleme işlemi bittikten sonrasını beklemek zorundayız. Yükleme işlemi devam ederken pattern olarak uygulamamız olmayacak. Doğru bir davranış da olmayacak. Bu sebeple önce yüklemesini bitecek. Sıkıntı olmaması açısından yükleme bittikten sonra yapacağız. Bunun için de BG'nin içerisinde onload eventine hemen bir fonksiyon atayabiliriz. Bu fonksiyonu dışarıda da atayabiliriz. Fonksiyon içerisinde fonksiyonu JavaScript'te rahatlıkla yazabiliyoruz zaten. Bir pattern değişkeni oluşturuyorum. Bu pattern değişkeni yukarıda con olarak tanımladığım getContext'in içerisinde create Pattern oluşturuyorum. Bu pattern'i oluştururken bizden iki tane parametre bekliyor. Bu parametrelerden bir tanesi bir imaj nesnesi bekliyor. Bir de background yerleştirdiği için, bir pattern yerleştirdiği için bunun tekrarlı mı olsun, x koordinatında mı tekrarlasın, y'ye doğru mu tekrarlasın, tek mi tekrarlama işlemi olmasın gibi background'da kullandığımız standart CSS deyimlerini burada da kullanabiliriz. Biz repeat yani tekrarlanan şeklinde yerleştirilme, pattern oluşturulmasını söylüyoruz. Bu işlemden sonra context'in içerisinde fill style olarak artık pattern'i atıyoruz. Nasıl bir önceki dersimizde gradient'ı oluşturup fill style olarak gradient'ı atadığımız gibi pattern'i oluşturuyoruz. Konunun içerisinde, yani Canvas'ın içerisindeki get context nesnesinin örneğinin üzerinde create pattern'i oluşturuyoruz. Şu P'miz büyük olacak. Çünkü camel notation olarak yazılan bir dildir JavaScript. Birden fazla kelime varsa ilk kelimenin birinci karakteri küçük, daha sonrakiler büyük karakterle yazılır. ActionScript de bu şekildedir. O yüzden pattern'in P büyük olması gerekiyor. İki parametre bizden bekleyecek pattern. Birincisi imaj nesnesi ki içerisine imajı da yükledik dışarıdan. İkincisi de background olarak yerleştireceğinden dolayı, yani pattern olarak bir kaplama yapacağından dolayı bu kaplamanın türünü bildireceğiz. Repeat olarak, yani her yöne doğru tekrarlasın. X-repeat dediğimizde X yönüne doğru tekrarlaması gibi CSS içerisinde kullandığımız yöntemleri burada da kullanabiliriz ki bizden beklediği de budur. Hemen artık fill rectangle çizimini yapıyoruz. Çünkü daha herhangi bir ölçü vermedik. 30'a 50 piksellik, 30'a 50 koordinatlarında, yani x'i 30, y'si 50 olan 200 piksele width, 200 piksellik y'si olan bir çizimi yapması gerektiğini söyledik. Fonksiyonumuzun sonunu da buraya noktalı virgülle bitirelim. Şimdi testimizi yapalım. En son butonumuza klikleyince bu işlemi yapacağız. İmaj dolguyu oluştur. Klikledik. Ekranda herhangi bir görüntü olmadı. Eksikliğimiz var mı diye diğer browser'da test ettikten sonra eksikliğimiz var mı diye test ediyoruz. Hemen yazdığımız kodlara tekrar gelelim. Pattern create, pattern create. Hemen kodlarımızı kontrol ediyoruz. Evet. Load ve repeat. Herhangi bir sıkıntımız burada yok. Evet, şurada bir tane L'miz eksik gibi gözüküyor. Evet. Şimdi testimizi yapalım. İmaj dolguyu oluştur dediğimizde gördüğünüz gibi background olarak canvas'ın içerisinde pattern oluşturmuş olduk.